Sevil'in Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ee, bugün biliyorsunuz arabamıza iki kat astar boyası atıldı. Zımparalandı. Şimdi de boyanacak. Ee, buraya getirdiler arabayı. Burada boyayacaklar. Neden burada boyayacaklar diye sorarsanız. E, çünkü boya atıldıktan sonra arabanın iki gün kapalı bir alanda kalması gerekiyormuş. Ve orası da açık bir yer.
Arkadaşlar Yunus Emre videoyu tam başlattı. Arabayı çekecekti size. Bizim benim telefonun şarjı bitivermiş, kapanıvermiş çocuk çekerken. Şimdi ben size onları göstereceğim şöyle.
Şöyle. Biliyor musun?
Şimdi camlarını gazeteleme yapıyorlar.
Hacı, hacı ben senin, ben senin hızına yetişemiyorum inşallah.
İki kere astar boya satıldı. Sizi çekiyor. <laughs> Şöyle.
Merhaba. Arabanın e, e, astar hali, camsız hali, bir de sonraki halini göreceksiniz inşallah.
Boya satılacak. Camları falan söktüler. Şimdi son boyasını açacaklar. İki kere astar cila yap şey ne onun adı, yaptığınız şeyin adı neydi? Zımpara. Zımpara yapıldı.
Zımpara yapıldı. Macun çekildi.
Şimdi de boyaya hazırlıyorlar. Macun çektiler, sildiler.
Boyaya hazırlık.
Tinerle falan sildiler. İyice cilaladılar. Boyaya hazırlık. Boya yapılmaya başlandığında bir daha çekeriz. Şimdilik mola veren bakalım. İlk boyası atıldı.
Işık yanmıyor mu ya? Işığı yaksan ya bir.
Boyaya devam. İkinci kat atılıyor. İkinci kat boya. boya.
Tam bir şey. Gö- Benim göz, gözler bazen şey seçemiyor.
Denk görmüyor mu? <laughs>
Alışıyor galiba yazı. Böyle bilemezsin abi.
Işığı tuttukça belli oluyor ama.
Şöyle. Kenardan.
Bazen beyaza alışıyor ya.
Öbür taraf kapıdan, kapıdan yere var dalgalı.
Gözler alıştığı zaman
Mesela bak o kadar astar
Bak burada.
bilemez.
alışmışız.
Abi kapıdan yanında var dalga bak.
Akıntıları görmemişiz.
Bak bak dalga var. Burada var. Gri dalgalar görünüyor burada.
Ya ora, ora daha bir kat daha
Burada da
Daha olacak mı?
geç.
He, bir kat oldu daha.
Orası sadece bir kat geçti.
şu ön kapı tamam herhalde.
İki kat, üç kat vuracaklar.
Bir ışık tutayım. Hayır buna.
Hı.
Öne. Evet.
Oo, burada güzel olmuş. İsa kaput da güzel olmuş.
Kaput nasıl?
Güzel maşallah. Kaput da şurada güzel olmuş.
Bura tamam. Ön kapı tamam. Arka bagaj ama arka kapı. Arka kapıyı da yapacağım.
Geçeyim mi? Bunu bir kat geçeyim mi?
Toz duman, koku. Radyatör meydanda.
Kafayı yıkarız. Sabaha kadar dans ederiz.
İsa bir çakmak çakayım mı? Şöyle sesten uzaklaştım. Çünkü oradaki o e, makine çok ses çıkartıyor. Adı aklıma gelmedi. Neydi makinenin adı Yunus be? Kompresör değil mi? Kompresör müydü makinenin adı? Makinenin adı kompresör müydü? He, kompresör çok ses çıkartıyor. Bir de bu, bu da bizim ustamızın arabası. Gıcır gıcır araba. Bizim buradaki ağaçlarımız ne güzel oldu arkadaşlar. Bakın bir de dut diktim ben buraya. Küçücük böyle bağladım. Şöyle küçücük bir dut diktim. Çam fidanımız büyüdü. Bayağı güzel oldu. iki üç tane daha çam fidanı dikeceğiz biz buraya. Şu diktiğimizin biri kurudu. Biri tuttu. Dipleri çapalanacak. Benim iğdem de böyle tuttu bir tanesi. İki tane dikmiştim iğde. O dudun yerindeydi. O kurudu. Dut diktim yerine. Bu iğde. Cennet meyvelerimiz maalesef hiçbir tanesi de tutmadı. Bir tanesi dahi tutmadı. Bir tuttu. Hmm, bir tuttu buraya diktim arkadaşlarım böyle. İnşallah tutar, bu açık tutmacaya benziyor. Burada da gene bir tane daha çam, minik çamımız, çam fidanımız bitti. İşte böyle tuttu yani. Diktiklerimizden tuttu. Şöyle hala boyaya devam. Akşam oldu. Işık tutuyorlar artık. Karanlık oluyor diye. Işığı yaktık oradan. Bir de el lambası tutuyorlar böyle. Boyaya devam. Arkadaşlar arabamız bitti. Arabamızın böyle bitmiş hali. Çok güzel oldu. Boyandı.
Temizlendi. Böyle her şeysi yapıldı. İç dizaynları falan yapıldı. Şöyle arabamızın son hali. Boyası bitti. Tamponlarımız falan takıldı böyle. Tamponlarımız falan takıldı. İşte böyle. Arabamızın son hali. Hadi bakalım arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Biz arabamızı güle güle kullanalım. Siz de zevkle izleyin. Bizi izlemeye devam edin. Haydi hoşça kalın. Allah'a emanet olun.